Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey oynayacağız. Arkadaşlar brawl Stars oynayacağız. Bu arada ben bayağı bir video çekmeyi denedim ama olmadı arkadaşlar. Bu yüzden şey yapıyorum. Ekran görüntüsü alamıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Şu an sadece atamıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Koruyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış bir şey oldu ve bu yüzden en başa dönmek zorunda kaldım. Öncelikle ben bunu nasıl dayayacağımı bilmiyorum. Biz mi kazandık? Biz kazandık. Tekrar oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi elimi tutmam, yani birini tutması lazım olduğu için böyle. Arkadaşlar öldüm. Niye göstermiyorum savaşları ya size? Tamam arkadaşlar, taktik buldum. Şimdi arkadaşlar elmas var. Hemen toplamam lazım. Arkadaşlar hemen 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 vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum şuna. Evet, mavi takım. Mavi takımda en başa gidiyoruz arkadaşlar. En başa gidersek hep koruyoruz kendimizi. 2, 1 ve biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Yay, biz kazandık. Dun dun dun. Çıkış yapıyoruz arkadaşlar. <gasps> Ay. Düştü. Ay.
Jess will fix it.
Kimlerin açılacağını görüyoruz. Ya arkadaşlar ben bu karakteri seviyorum. Ay bu da güzel ya. Oha. Nita. Evet arkadaşlar şimdi oynayacağız. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu anda babam konuşmasın diye onu uyardığım için kaybettim. Bu arada sayılmıyor. O yüzden şimdi oynuyoruz. Terori. Evet. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kimmiş? Ona göre birini. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Niye buna bakıyorsunuz ya? Önemli olan savaşçıları şey yapmak. Ben hemen saklanayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir taktik vereyim Brawl Stars'ta. Gizli bir yere saklanın ve takım arkadaşınızın size bir şeyler vermesini bekleyin. Bu işe yarayacaktır. Biri size hasar verdiğinde de kesinlikle ona vurun. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arr. Aa, ne oldu buraya be? What the heck? Oo, bir sürü. Koşup toplamam lazım hepsini. Allah, öldük ya. Allah. Of ya. Ne? İkinci sıradayız. İyi. Ali Şefe. Ali Şefe ile arkadaş olabiliriz. Arkadaşlar bence iyiydi. Şimdi arkadaş ekleyeceğiz. Ali Şefe'yi. Evet. Umarım evet der ve gelir. Önerilen. İlbey mi? Göndereyim. Böyle. Evet. Arkadaşım var mı bakayım? Arkadaşım hiç yok. Birlikte zaferler. Ay. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Gıda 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 oh. Koşamıyorum. Alın elması. Oo. Bu arada elden ele doğru gidiyorum ya. Koş koş koş. Allah, öldüm öldüm öldüm. Ne olur ölmeyin.
Allah. Biri nasıl bomba patlatıyorsunuz? Arkadaşlar geri sayım olduğunda geriye doğru kaçın. Elmas alın ve kaçın. Ya öldüm ya. 3. Sadece böyle beklerseniz kazanırız. Kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Birinciyiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi ben Brawl Stars'larım. Arkadaşım var mı? Arkadaşlar benim adım bu arada şu Cemre 123. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Size tek bir şey demem lazım. Kesinlikle yazmanız gerekiyor yorumlara şeyi. Umarım yorumlar açık olur. Görüşürüz.